Vasili, Başbakan ricamı geri çevirdi demiştin.
Öyleydi. Fikri değişmiş demek ki.
Saldın mı çocukları peki?
Evet Veronika, salındılar. Müsaade edersen meşgulüm.
Doğru olanı yaptın. Bence. Bu defa sana teşekkür etmeye geldim. Kumandan. Leon nerede? Karargâhta gören olmamış senin. Vasili, Leon nerede? Ha? Vasili, sana bir soru sordum. Leon nerede?
Ver amca, ben hallederim.
Sen dışarıda çocuklara sofrayı kurdur. Ben yediririm. Ne o? Acıktın mı Teğmen? Ha?
Öldürmeden iyice besleyeyim diyorsun ha Eşref.
Aç bakalım ağzını.
Ne elde edeceksin sen beni kaçırıp? Babam benim için kılını kıpırdatmaz.
Paşam, Vasili idamı durdurmuş. Hükümlüleri serbest bırakmış.
<laughs> İyi saçık. Heh. Babana haksızlık ettin. Gördün mü bak senin için idamı durdurmuş.
Siz beni bunun için mi kaçırdınız? Hilal'le Mehmet'i kurtarmak için mi kaçırdınız beni? Sizin için önemsiz iki Türk genci için niye böyle bir risk aldınız?
Her riskin bir karşılığı vardır. Hakkımız olanı biz de alırız elbet.
Bunu sizin yanınıza bırakmaz. İcap ederse beni gözden çıkarır ama size boyun eğmez.
Göreceğiz bakalım.
İstemez.
Tek başıma olsam şaha gedaya kul olmam. Viran olası hanede evladı iyal var. Ne doğru demiş aşık dertli. Evlat ki nice çağların kaderini değiştirdi. Evlat ki seni kul bir başkasını pir eyledi. Bunu en iyi sen bilirsin. Şafak sökerken tek başına limandaki depoya gel.
Asker!
Buyurun kumandanım.
Nedir o elindeki?
General Vasilye'ye geldi kumandanım.
Ver bakayım bana. Ben veririm, sen gidebilirsin. Kumandan?
Bir haber mi var? Ha?
Maalesef henüz yok. Kumandan, eğer siz de münasip görürseniz Kire Veronika'ya konağa kadar eşlik edilsin. Kendisi burada yorulmasın.
Sen eve git Veronika. Ben sana haber veririm.
Selim, o adam, o şeytan benim bir oğlumu daha alamayacak değil mi? Ha? Buna müsaade etmeyeceksin değil mi Vasili?
Veronika, oğlumu bulacağım. Bana müsaade etmen lazım.
Hanımefendiye konağa kadar eşlik edin lütfen. Kumandan, beklediğimiz havadis geldi. Anlaşılan o ki bize kurulan pusudan da Eşref mesul. Sizin beni bulduğunuz yeri biliyor.
Her pisliğin altından çıkıyor alçak herif. Ama kafi. Bu defa son oyunu. Bana o bölgenin haritasını getir. Uzun menzilli silah hazırla. Bolca da kurşun.
Aklınızda ne var kumandan?
Eşref'in dediği gibi oğlumu almaya yalnız gideceğim. Lakin sen uzaktan eşlik edeceksin. Leon'u emniyete alır almaz Eşref'i öldüreceksin.
Bu fazlasıyla riskli olur kumandan. Adamlarıyla tedbir alacaktır. Eşref'i öldürsem bile kaç kişi olacaklarını bilmiyoruz.
Albay Cevdet. Balkan Harbi'nde tek başına üç yüz kişilik birliği dağıttın. Eşref ve adamlarıyla başa çıkamayacağını söylüyorsan yanımda başka bir askeri götüreyim.
Maksadım size karşı çıkmak değil kumandan. Leon'un hayatını riske atacağımızın altını bir kez daha çizmek istedim. Budur.
O kansız adamın bana oğlumu güle oynaya vereceğini mi düşünüyorsun albay? Her halükarda riskli bir operasyon zaten.
Hem Teğmen Leon'u hem de sizi aynı anda müdafaa edemeyebilirim. Belki yeni bir planla oraya gitmek daha mantıklı olacaktır.
Dümeni bir kez kaptırırsan böylelerine her daim mağlup olursun Cevdet. Oğlum elinde diye her istediğini yaparsan bu koltukta ömrüm uzun olmaz. Mahkumları salmamın sebebi oğlumu elinde tutması değil. Eşref'i yakalamak için şartını kabul ettim. Ne pahasına olursa olsun Cevdet, Eşref'i öldüreceksin. Anlaşıldı mı?
Anlaşıldı kumandan. Siz nasıl münasip görürsünüz.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.